İşte burası çok önemli. İşte burası çok önemli. Çok önemli. İşte burası çok önemli.
Ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne? Çokomelli bir mesaj vereceğim. <laughs>
Zor abi burası ya. Bir dakika, kapımı çaldı. Ne? Aras Kargo mu? Geliyorum.
Neden kardeşim? Anas korku. Aç kapıyı.
Anlatın bakalım hangi yöntemlerle hayatımızı dar ediyorsunuz bize? Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. El Alem Terör Örgütü'ne başlarken 5 tane sorunun cevabını arayacağımızdan bahsetmiştik. Bu hafta 3. sorudayız. 3. sorumuzun cevabını birlikte arayacağız. El Alem Terör Örgütü'nün yöntemleri nelerdir? Bu soru hepimiz gibi benim için de çok hassas. Neden diyecek olursak, çünkü başkasına karşı ben el alem iken aynı zamanda başkası da benim el alemim olduğundan dolayı.
What?
Arkadaşlar şu kesin ki Etu pusuya yatmış bizi bekliyor. Sniperlar elinde. Senin bir takılmanı bir yere, bir yerden düşmeni, bir hata yapmanı. Hata yapmasan bile yaptığın doğruları hataya çevirmeyi, seni bir şekilde tökezletmek için pusuda bekliyor. İlk hamleyi yaptınız mı? Harekete geçtiniz mi? Bravo size. Pusuya yakalandınız demektir. Ayşe'nin oğlu neler yaptı? Bak sen ne yapıyorsun? Fatma'nın kızı evlendi. Sen hala bıdı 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 yedin bizi. Yedin bitirdin be. Oğlum Furkan ders çalışsana ya. Yatıyorsun boş boş PUBG PUBG ulan yeter. Bak komşunun oğlu YouTube açmış. Tıpkı bunun gibi böyle gördüğünüz gibi YouTube açmak popüler. Sosyal medyada ve benzeri yerlerde başka işlerle uğraş popüler. Evet, niye buradayım sanıyorsunuz falan <laughs> diyormuşum. Evet, işte bu. Zekisin ve yakaladın. İlk yöntem ne o zaman? Ayşe'yi, Fatma'yı, bilmem bir şeyi, Furkan'ı ne yaptık biz? Kıyasladık. El Alem terör örgütünün bizim üzerimizde kullandığı en böyle baskı araçlarından, mükemmel yöntemlerden bir tanesi tabii ki kıyas. Kıyasa kim dayanabilir ki abi? Kıyas. Kıyas böyle nasıl bir şey biliyor musun? Kıyaslamak insanı tek tek böyle.
Anlatacağım şimdi, yangınlar geliyor parça parça kopmalar. Koparacak da ama önden bir aparatif olarak anlatacağım. Küçük koparacağım. Canım birden yanmasın. Biraz sonra.
Evet, yakaladın, ilk yöntem kıyaslama. Bravo sana. Şimdi geldik ikinci pusuya. Bu pusu çok eğlenceli. Bir konuda fikriniz var değil mi ki? Ya herkesin her konuda fikri olabilir. Tamam, sizin fikriniz var. Biraz farklı bir fikrinize güveniyorsunuz ve bu fikrinizi savunuyorsunuz. Harika. İkinci pusuya da düştünüz. Bravo. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Devam. Ya abi bu Bitcoin işleri ne olacak ya? Ben Bitcoin alacağım. Dünya devriliyor. Buna doğru gidiyor yani. Yeni teknoloji yakalamak lazım. Kripto paralar falan filan. Ya bırak, koca koca adamlar, merkez bankaları, şunlar bunlar açıklama yapıyor. Sen mi biliyorsun? Balon o balon. Hiçbir şey olmaz. Sen normal bir kere göremiyorsun, tutamıyorsun. Nerede hani? Aldın nerede oğlum? Bana göstersene. Nerede coin moin hikaye? Ya bak sana anlatıyorum işte, bu adamlar bunu bunu doğru yaptı evet ama şu işleri de yanlış, bu işleri de yanlış. Burada da bu hatayı yaptılar. Tamam doğru, şu işlerine ya diyecek bir şey yok. Şu işleri doğru ama bu birkaç işi de yanlış.
Aynen, her şeyi sen bil. Hiçbir şey yapma. Anca milletin yaptığını eleştir. Ya yeter ya. Bir de sen ne yaptın acaba? Sen ne yaptın millet eleştiriyorsun? Ne yaptın? Bu şekilde tıpkı böyle deminki iğreti tipler gibi çevrenizde yaptığınız fikir, bulunduğunuz durum, daha doğrusu böyle senin yaptığın her eylem, fiili ya da işte söylem olarak ortaya koyduğun eylemlerin hepsine kulp takacak bir el alem var. Evet. Bu el alem senin yaptığın her şeye salça oluyor ve kendinde bu hakkı görüyorsun. Bu salça olma olayında bir şekilde insanlar fikirlerini, salça olanlardan bahsediyorum, size aktarıyorlar, söylüyorlar, gösteriyorlar. Bu aslında bir nevi iyi bir şey. Bir de bu salçaların daha kötüleri var. Hiçbir şey çaktırmadan, gerçek fikirlerini belli etmeden sizin arkanızdan böyle elinde bıçak, sırtını sıvazlar gibi geliyor böyle kardeşim. Yanaşıyor işte sana. Düşüncelerini aktırmadan senden alacağını alıyor, ondan alacağını alıyor. Hop gidiyor. Nerede bu ibne? Yok gitti. Bunlar en tehlikeli. Bunları gördüğünde abi run. Direkt kaçman lazım. Başka çok şansın yok. Ya tabii ki var. Savaşabilirsin de ya gerek yok. Sen ne böyle kumda pat atmanın ne anlamı var? Uğraşmayacaksın abi yani. Uğraşsan ya o savaştaki kazanan zaten orada bir savaş vermenin bir anlamı yok. Orada bir savaş da dönmeyecek. Sen zaten galibi olduğun bir savaşın tekrarlanmasını neden isteyesin ki? Ya bir pusumuz daha var tabii ki. Pususuz olur mu? Hayat resmen Kurtlar Vadisi gibi. Her tarafta pusu şu an. <laughs> Bu iyiymiş ha. Evet, şu an iki tane pusumuzu anlattık. Bir pusumuz daha var tabii ki. Herkes kendi hayatının bir kere Polat Alemdar'ı. Çünkü hayatın resmen Kurtlar Vadisi pusu gibi. Yani çukurlar, tümsekler, inişler, çıkışlar, bir sürü böyle action var. Büyük veya küçük boyutunu bilemem tabii ki. Herkes aynı sınavlara tabi olmuyor. Bu yüzden herkesin aldığı kararların da aynı sonuçları aynı şekilde hayatlarına etki etmiyor. Şimdi sokağa çıkacağız. Ne giysem? Zor soru. Abi düşünüyorsun ne giysem ne giysem, kırmızı gömlek, mavi etek, sarı bir şey falan. Ya böyle hiç ben abi giysilerime dikkat etmeden çıkıyorum diyen bile çıplak çıkmıyorsun. En nihayetinde bir şey giyiyorsun. Onda bile küçük de olsa bir düşünce tarzı. Yani Mark Zuckerberg değilsen, yani bir sürü aynı şu gri tişörtten işte 50, 40, 100, 1000, 2000 tane falan bir şey almadıysan elbise giymeyi illaki düşünüyorsun. Ne giyeceğine karar verdim ve sokağa çıktım. Bravo sana. Üçüncü pusuya da düştün. Amma da safmışım bu arada. <laughs> Etrafın iyice sarıldı etöyle. Çünkü artık dışarıdasın. Güvenli o case mağarandan çıktın. Artık sen herkesle birliktesin ve tüm herkes seni işaret ediyor. Bak işte bu. İşte bu. İşte bu. Şimdi etrafın sarıldı iyice. El Alem terör örgütü en etkili silahıyla karşında. Gözler. Buradaki gözler kalbin aynası olan gözler değil. Bu gözler X-Men gözleri. Alev atıyor. Alev ışın atıyor adamın üstüne. İmalar, süzmeler, falanlar filanlar, bakmalar, çeşit çeşit gözleriyle yorumlamalar, gözleriyle her şeyi anlatmalar. Bunlara maruz kalıyorsun. El Alem terör örgütü önce düşünceleriyle size ne giydirmek istediğine karar verdi. Sonra sizi giydirdiği o düşüncelerle birlikte sizi dışarı çıkarttı. Bir dışarıda gözleriyle bir güzel yargıladı.
Nice.
Aslına bakarsanız bu pusuya düşmeyle alakalı hayatımızda bir sürü yöntem var. Bunları burada saymakla bitiremeyiz. Benim aklıma gelen şimdilik bu 3 pusu örneğiydi. Ama senin aklına gelen daha ilginç pusu örnekleri veya hayatında başına gelen olaylar varsa yorumlar kısmında benimle bunları paylaşabilirsin. Bence bu el alem insanların insanlar ile ilgilenmesinden dolayı bu kadar gündemimizde. Nasıl? Nasıl yani? Nasıl yani diyorsun değil mi? İnsanlar insanlarla değil de insanların o insanların ortaya koyduğu değer ve fikirlerle ilgilenmeye başladığında zaten bakış açımız da değişiyor. Bu sefer El Alem terör örgütü bizim karşımızda bizi başımızdan aşağı tutmaya çalışan şey olarak değil de bize faydalı bir şekilde hayatımızda var olan yardımcı olarak hayatımızda var olmaya başlıyor. İşte bu yüzden öncelikle yapmamız gereken şey insanlar ve insanlarla değil, insanların fikirleriyle ve bakış açılarıyla ilgilenmemiz. Yani demem o ki insanlarla yarışa girmeyin. Kendinizle yarışın. Başkaları için yaşamayın. Kendi istekleriniz doğrultusunda değişin. Ya bir rahat olun ya. Bir relax. Just relax. Relax olun abi. Sakin olun. Hayat kaçmıyor. Herkesin yaşaması gereken zaman farklı. Şöyle bir geriye yaslanın. Var olduğunuz için bir şükredin. Derin bir nefes alın. Lan nefes israfısın. Boşa nefes israf etme. Bıktık senden lan. Oksijenimizi bitirdin. Bitirdin oksijenimizi. Her taraf karbondioksit oldu. Puh sana. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.